Gökhan Kalaycıoğlu ile 360 derece programına konuk olan ünlü oyuncu Tamer Karadağlı yıllar önce aldattığı için boşandığı Arzu Balkan'la ayrılık süreci hakkında ilk kez konuştu. Arzu Balkan'ın kendisini affedip affetmediğini bilmediğini söyleyen Karadağlı, kızcağız o zamanlar çok zor şeyler yaşadı. Yaşadığım şeylerin sorumluluğunu aldım ve bedelini ödedim dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 2002-2007 yılları arası evli kaldığı oyuncu Arzu Balkan'ı iki kez aldattığı için boşanan Tamer Karadağlı yıllar sonra sessizliğini bozdu. Gökhan Kalaycıoğlu 360 derece programına konuk olan Karadağlı yaşananlardan dolayı pişman olmadığını ve her şeyin bedelini ödediğini söyledi. Arzu Balkan ile evliliğinden Zeyno adını verdikleri bir kızı olan Tamer Karadağlı babalık itirafıyla şaşırttı. Çocuğunu her daim yanında olduğunu ancak büyümesinde annesinin çok büyük bir payının olduğunu söyleyen ünlü oyuncu boşandıktan sonra kızının yetiştirilmesine baba olarak eksik kaldığını hissediyor musun sorusuna kızımdan ayrı olduğum için tabii ki üzülürüm. Biz boşandıktan sonra hiçbir zaman ayrı kalmadık. Ben boşandıktan sonra başka eve çıktım. Arzu da benim oturduğum evin karşısına taşındı. Ben sürekli kızımla ilgilendim. Arzu'yla olan kişisel problemlerimiz ayrı, ebeveyn olmak ayrıydı. O konuda ikimiz de taviz vermedik. Çocuğun ne kadar yanında olursan olayım o yine anneyle büyüyor dedi. Tamer Karadağlı Arzu senin ihanetini affetti mi sorusu üzerine de şöyle devam etti. Bilmiyorum. Arzu'ya bunu sormadım. Belki de içten içe hiç affetmemiştir kızcağız. O zamanlar çok zor şeyler yaşadı. Onu inkar etmem mümkün değil. Öyle olması gerekiyordu. Pişmanlıklara inanan biri değilim. Bir şey yaşıyorsan onun sorumluluğunu alacaksın. Yaşadığım şeylerin sorumluluğunu aldım ve bedelini ödedim. Bana karım dışında kimse hesap soramaz. O da hesap sordu ve boşandı. Bu kadar net. Bunun sonuçlarına da ben katlandım. Herkes yaşadığı şeyin bedelini ödeyecek. Bunun kolay kaçamak bir tarifi yok ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.